Merhaba. Bugüne kadar belki de birçok paylaşımımı gördün. Ve katıldığın noktalar oldu, katılmadığın noktalar oldu belki de. Öyle hepimiz zaten insanız. Aynı şeyi düşünmek durumunda değiliz. Peki Bayram Karacan kimdir ve ne şekilde bir disiplin ve prensiple hareket eder? Bununla ilgili eğer şimdiye kadar çok fazla bir bilgi edinemediysen, şimdi seninle kendimle alakalı bazı prensipleri, çalışma prensiplerini ve çalışmış olduğum sistem hakkında paylaşımlarda bulunmak istiyorum izin verirsen. Ve her şeyden önce sermayenin tahakkümüne karşı, işte burası çok önemli bir cümle. Yani birilerinin sana bir şeyi emretmesine karşı benim stratejilerimle, benim göstereceğim tecrübeler ile kendine nasıl bir yol çizeceğinle alakalı küçük ipuçları paylaşacağım bugün seninle. Ve bir felsefe edindim ben de kendime. Zaten mevcut olan felsefelerimizi geliştirerek devam ediyoruz. Şimdi felsefe deyince Bayramcığım ya böyle hani Aristo'ydu, şuydu, buydu, uzak doğuydu, mitolojiydi. Buralara mı gireceğiz? Hayır. Bu, bu felsefe dediğimiz şey oralar değil. Bu felsefe şöyle. Normal hayatta bize ağırlık yapan, sıçramamızı engelleyen bazı ağırlıklar var. Bunlara ticaret olarak baktığımızda stok, borç, yüksek giriş maliyetleri vesaire gibi düşünebiliriz. Network marketing sektörü açısından baktığımızda da başlangıç paketleri gibi düşünebiliriz. Bunu biraz sonra biraz daha detaylandıracağım. Biz insanları borçlandırarak sisteme dahil eden hantal yapıları reddediyoruz ki şimdiye kadar bu şekilde çalıştım. İnsanları kazandırarak ve insanları kazanarak özgürleştiren bir plan sundum şimdiye kadar. Dedim ki asla sermayesi olan değil, hayal ve emeği olanların alın terinin karşılığını aldığı bir sistemle çalıştım şimdiye kadar ve çalışmaya devam ediyorum. Peki ben kimim? bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Yaklaşık olarak yirmi yıldır hem network marketing sektöründe hem de ticaret hayatının içerisindeyim. Profesyonel pazarlama uzmanlığımın yanında iki bin beş yılından itibaren de bu sektörde sizlerin çektiği ya da çekeceği ne varsa emin olun birçok şeyi tecrübe ettim ve emin olun çok hata yaptım. Ve birisi size hata yapma diye yaklaşıyorsa bir lider olabilir, bir sponsor olabilir. Burada bir yanlışlık var. Kendinize hata yapma lüksünü lütfen tanıyın. Çünkü hiç hata yapmayan hiçbir şey yapmıyor demektir. Ve bir etik duruşum var.
oluşturmuş olduğum ciroları etik ahlaki duruşuma uygun görmediğim için elimin tersiyle itip bırakmışlıklarım var ki beni yakından tanıyanlar bu konuda çok iyi bilirler ne demek istediğimi. Ve ben bir lider değilim. Sadece tecrübelerim var. Bu tecrübelerimi paylaşacak arkadaşlarla birlikte yol yürüyoruz. Paylaşacağım arkadaşlarla birlikte yol yürüyoruz ve bir sistem mimarıyım. Şimdi biraz bir şöyle kendimizi kontrol edelim. Normalde mevcutta artık herkes bunu söyler ya da yıllardır bunu söyler. Fakat uygulama tarzına baktığımızda aslında böyle yapmadıklarını biraz geç fark ediyor. Hem söyleyenler hem etrafındaki kişiler. Derler ki biz çiftçi olacağız, biz avcı olmayacağız. Fakat hareketlerine ve stratejilerine ilerleme şekline baktığımızda tamamen avcı gibi hareket ediyorlar. İşte bu yüzden de son beş yıl içerisinde sürekli aynı döngü içerisinde hareket ediyor insanlar. Dikkat edin bakın, birçok kişi sadece şirket ismi değişiyor. Sistem aynı, hareket tarzı aynı, hatta eğitimler aynı ve beş yıl önceki eğitimiyle bugünkü konuştuğu şeyler bile aynı. Bırakın onu, bakın geçenlerde Eric Worre bile bir açıklama yaptı. Dedi ki bırakın oyunun kurallarını, oyunun kendisi değişti ve bildiğimiz her şey öldü dedi. Bakın burası çok önemli bir kelime. Değişti demedi. Bildiğimiz her şey öldü dedi. O yüzden oyunun kuralları yeniden yazılıyor arkadaşlar. Ve bu tanıdık gelen avcı zihniyetini herkes bilir ama uygulamada nasıl ne yapacağını bilemez. Nedir bu avcı zihniyeti? Avcı zihniyetine sahip sistemler ve liderler yüksek giriş paketlerini size önerirler. Derler ki bu paketle gir ki ticaretin gelişsin. Ben bu tarz sistemlerle çalıştım mı? Evet çalıştım. Burada bunu eleştirmiyorum. Fakat o tarz sistemlerde asla en yüksek paketten giriş yapın diye hiç kimseye bir zoraki seçenek sunmadım. Dedim ki ihtiyacın neyse ona göre al, kullan. Sonrasında birlikte zaten inşa edeceğiz. Stok yükü hep yüksek paketlerden girilip kullanmadığı ürünü hatta belki de borç alarak, belki de kredi kartını borçlandırarak insanları satamayacağı ya da kullanmayacağı ürünleri aldırıp üst taraftaki tabirle tırnak içerisindeki kişiler parasını kazandı. Bu ürünleri alanlar ben şimdi bu ürünleri ne yapacağım diye düşündü. İşte bu tam bir avcı zihniyetidir. Peki nedir benim sistemim? Bakın Bower, kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız Bower ya da Bower. Yapay zeka ile oluşturmuş olduğum bir yapı var. Ve bu yapı içerisine yirmi yıllık tecrübemin hepsini dahil ettim. Ve normalde zaten sahip olduğum BowAcademy içerisinde bulunan yaklaşık yirmi tane eğitimi de farklı farklı itiraz karşılamadan tutun, satış psikoloji, eğitimlerine kadar, sosyal medya eğitimlerine kadar mevcut teknolojiyle kendi bilgilerimi birleştirerek ortaya özel bir asistan çıkardım. Ve bunun da versiyonları var, hoş görürsünüz ve günden güne de gelişerek devam ediyor. Eksikleri görüyorum, geliştirmeye devam ediyorum. Yani aslında bir sistem mimarı zihniyetiyle hazırda bir şey oluşturdum. Avcılık değil, üreticilik modunda bir şey. Yerçekimsiz, emek odaklı ve herkese eşit yaklaşan bir sistem inşası ile ekibimle, beraber çalıştığım arkadaşlarla yol yürüyorum. Standart olarak bir alışveriş yapan kişiyle veya iş ortağıyla parası olan, sermayesi olan bir kişinin almış olduğu aktivasyonla giriş paketiyle doğru orantılı olarak, hatta doğru orantılı olmayarak desek biz buna daha uygun olur, kazançları farklılaştıran, eşitlik ilkesine aykırı bir durumu net olarak artık duvara çarpıyoruz. Ve emek herkesin kariyerini parayla satın aldığı bir sistem değil. Sadece sahada kurulan gerçek bir vizyonla kariyer inşa edebileceği bir sistemle çalışıyorum aynı zamanda. Ve burada bir disiplin var. Bu hem performans, hem saha ve hem de liderlik olarak size büyük katkı sağlayacak bir yardımcı asistan aynı zamanda. Benim ikizim demiş olduğum gibi. Ne sağlar peki bu size? Benimle çalışmanız aynı zamanda size ne sağlar? Burası sadece benimle çalıştığınız zaman ürün satışının öğretildiği bir alan değil ki ben de bunu asla tasvip etmedim ve sadece bu şekilde önermedim hiç kimseye. Herkese bir gelişim süreci içerisinde olan birey olarak baktım. Basit kelimeler yerine sorgulatan, derinliği olan bir dil önerdim hep, her zaman ve bilinçaltı düzeyinde sunumlarla arkadaşlara destek oldum. Onlara bir yol açıcı, mentor olmaya çalıştım ve olmaya da devam ediyorum. Ve çalışmış olduğum prensipler dahilinde artık sistemsel olarak ne kazanabileceğimizi öngörebileceğimiz sistemler olması gerekliliğini bu sistemde de vurgulayarak bunu hesaplayabilir oldum. Ve her şeyden önce benim en çok değer verdiğim bir şey var ki manuel müdahale benim açımdan çok ciddi bir problemdir ki geçmişte bu duruma maruz kaldığımı maalesef acı bir şekilde öğrendim. Yani sisteme müdahale edip artık buradan sonra kimse olmasın, tık tık, yani parmağının ucunda olan sistem ile çalışmak mantığı gerçekten artık bizi yıldırdı ve benim gibi çok yorgun insanlar var bu sektörde. Sizin de bunlardan biri olabileceğinize ihtimal veriyorum. Bu da güvenle alakalı bizim ait olduğumuz, sahip olduğumuz değerlerle ilgili problemi ortaya çıkardı ve artık bunları çok çok daha ön planda tutan bir mekanizma oluşturuyorum ve bu mekanizmaya da saygı duyan bir sistemle çalışıyorum.
Bazen paylaşımlarımdan biraz teknolojik olduğu için acaba hani dijital yatırımcılık işi mi yapıyor diye düşünüyor olabilirsiniz ya da olanlar olduğunu ben biliyorum bana geri dönüşler doğrultusunda. Hayır, ürün network'ü yapıyorum zaten ki ürün network'ü benim için önemli bir konudur. Dijital vaatler değil, dokunabilir değerler benim için önemlidir. İleri teknolojide gıda takviyeleri, ev alanında kullanabileceğiniz ekolojik ürünler, kişisel bakım ürünleri. Yani sanal tokenların belirsizliği yerine laboratuvar destekli ekolojik ürünler, güvenilir ticaret benim önceliğimdir. Ve biraz önce sunumun başında, hatta bu bir sunum değil, aslında bu bir sunum değil, bir manifesto olarak da kabul edebilirsiniz bunu benimle ilgili ve çalışma mantığımla ilgili. Yaklaşık yirmi beş ülke son beş yılda ulaşmış olduğum bir global yayılım ve bunların hepsini emin olun tek başıma oluşturdum. Yani tek başımadan kastım şu, tabii ki sonuçta bir şirket gücü ve operasyonel kısmı kullandığımız doğrudan satış network marketingin şirketin ve sistemin gücünü kullanma kısmından bahsetmiyorum. Hani vardır ya, birileri durmadan destek verir, şirket özel destek verir oralara yayılması için oluşan ekipleri, e, o liderin hükmüne, altına diyeyim yine tırnak içinde kullanmak istemediğim bir tabir ama verir der ki bunlarla sen ilgilen. Hayır, öyle değil. Tamamen kendi emeklerimle oluşturmuş olduğum toplamda yirmi beş ülkede operasyonel kısım var. Ve bu konuda gerçekten çok ciddi bilgi ve becerileri test etme şansına sahip oldum. Bir yılda üç yüz bin eurolara kadar çıkan bir operasyonu bizzat kendim yönettim. Ve bu noktada şirketle beraber hareket etmiş oldum tabii ki. Bu noktada ve bundan dolayı gerçekten bu tecrübenin kıymetli ve değerli olacağını düşünüyorum. Çünkü bütün yol arkadaşlarıma da bu konuda destek olabiliyorum aynı zamanda. Bizim işimiz sadece bir ürünü pazarlama ya da ağ kurma işi değil. Aynı zamanda antropoloji de diyebiliriz. O ülkedeki insanların davranış şekillerini analiz edebiliyor olduğunuz zaman daha iyi, daha hızlı ya da daha verimli bir oluşum sağlayabilirsiniz. Mesela mevcut durumda Avrupa'da bir ülke standartlarında yaşayan birisi Türkiye'de organizasyon ekip kurmaya kalktığında bizim Türk insanının hareket tarzını, olaylara bakış açısını bilmediğinden dolayı zorlanabiliyor değerli arkadaşlar. İşte tam olarak bahsettiğim şey bu. Bu noktada dünyadaki bütün ülkelerde aşağı yukarı network'ün oluşabileceği ülkelerle ve ülkelerdeki insanlarla kontağım olduğundan dolayı bu konuda ciddi bir şekilde fayda sağlayabileceğim kaçınılmazdır yine. Ve davet mimarisi. Bakın asla ben liderim, zengin olacağız, işte hayal teklif eden sistemler gibi çok kısa sürede zengin olacağız. Asla bunları söylemedim ve ekibime de beraber yol aldığım arkadaşlarıma da bunu söylemedim. Bunun yerine kendinize sistem mühendisi değil, sistem mimarı değil, yapısal çözüm lideri yerine mimarı diyebilirsiniz. Ekolojik teknoloji teklif ediyoruz diyebilirsiniz. Ve asla hayal satmıyoruz. yirmi yıllık saha tecrübesinin süzgecinden geçen bir ticari sistem kuruyoruz ve bunu da sizlerle paylaşıyorum. Eğer benimle birlikte çalışmıyorsanız sizinle de paylaşıyor olacağım. Bir ekosistem kurdum söylemiş olduğum gibi. Bu ekosistemin içerisinde aynı zamanda şirketimizin şu anda hali hazırdaki çalışmış olduğumuz şirketin de bize sağladığı ekosistem de var tabii ki. Nedir? Mağaza linkimiz var. Bu ekolojik teknoloji mağazası olarak bakabileceğimiz bir düzeyde aynı zamanda kendi bireysel olarak oluşturmuş olduğum YouTube kanalı ve WhatsApp kanalı ile profesyonel bir duruşu sergiliyorum. Aynı zamanda birlikte çalışmış olduğumuz arkadaşlara da bunu sergilemeleri için örneklerle yol açıyorum. Ve siz de benimle birlikte çalışmaya başladığınızda emin olun bunlara çok kısa sürede sahip olacaksınız. Bu protokolü seninle paylaştım şimdi. Bundan sonra eğer bir kararın varsa benimle çalışmak durumunda kazanabileceğin bazı şeyleri kısaca sana anlattım. Bundan sonra Bayram Karacan kimdir? Artık sen de biliyorsun ve birlikte emin ol daha güçlü olacağız. Evet, ben bir bilgi ve beceriye sahibim ama her şeye yetemem. Sonuçta öğrenmeye de devam ediyorum. Çünkü değişim ve dönüşüm her zaman devam ediyor. Ve emin ol seninle daha güçlü olacağım. Ve sen geldiğinde artık başka bir pencere açılacak hayatımızda.